Nerelisin?
Ankara. İnternete atacağım ama sizi.
At.
Atayım mı?
At, at, at. Bizi kim görecek at?
Tamam. Taşköprü sarımsağı mı bu?
Evet, bak bir kere.
Oo.
Kaç taş köprü sarma.
Beyaz altın. Çok güzel.
Sipariş alalım senden.
Tamam. Şey kabak çok güzelmiş. Değil mi? Kabak.
Sarımsak var mı ya? Sarımsak.
iki yüz elli.
Çok diyorsunuz ya. Oo.
Gel vereyim iki yüz.
Abla iki yüz zaten her yerde biliyor da. Ha tamam. Ne diyor?
Bu ne yeri?
Bu, bu ne?
Pancar yaprağı.
Pancar.
Ha. Şöyle maydanozlar da doğal.
Sarımsak ne kadar abla?
Ayşe ne ya gitti, o benim değil ki kardeşim.
Biliyor musun?
Benim şurası.
Sen işte kocaman, sen çok para istiyorsun.
Sağda var işte burada.
Ne kadar?
Oraya yüz elli lira. Şurada yüz yirmi lira.
yüz yirmi lira.
Evet, o da öyle veriyor. Bakın oradan alın, hangisinden alırsanız alın.
Şu ne kadar abla? Ne kadar?
Hangi?
Bu sarımsak.
Şunlar yüz elli abi. Şunlar yüz otuz. Bir ay güzel bunlar.
Yüz.
Yaprak da mı senin?
Benim canım.
Ne kadar?
yüz yirmi lira.
yüz yirmi.
Evet.
Fatma. Nasıl? Yüzden mi diyeyim?
Hmm.
Abla nenin bu?
Taşköprü'den mi?
Nenin sarımsağı bu? Ağacın şey. Bu e, genel şey, tohum, tohum
Kaç kapı sarımsak korkma hiçbir şey olmaz. Kendi doğal sarımsak.
Öyle çim falan değil değil mi?
kendisinden.
İstersen bir tane yedireyim de bakın.
Yok yok. <laughs> Bir de ekiliyor biliyoruz hani biz de ona koyuyoruz da.
Ha, aha sıkıntı olmaz abi.
Tamam.
Onlar yuvarlar ama aynı.
Sen bunu yüzden vereceğim bana. Kaç tane var burada? Alalım şöyle.
Alalım.
Şöyle bak.
Hı hı. Tamam.
Şimdi kaç tane var? Hepsi birer kilo bunları.
Daha çok abi bir kere mesela fazla sonra da eksik olur belki.
Tamam. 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 Bu yaş değil mi daha?
Kurudu yine az çok. Yaş da tabii bak.
Bamya ne kadar? iki yüz mü? Hep iki yüz bamya.
yüz elli değil mi sarımsak ya?
Ay şuna bak. Şuna bak. Sarımsak. Çok güzel sarımsak.
Kaç lira abla?
Abi bu iki yüz elli.
Kaç?
iki yüz elli, şu iki yüz. Şundan yüz elli.
Ha otuz beş alıyorum şimdi.
Yok, iki yüz.
iki yüz mü?
Taşköprü değil mi?
Ha? iki yüz yavrum.
iki yüz lira.
Ha.
Ha?
iki yüz.
iki yüz
Bamya ne kadar?
Bamya iki, iki yüz de bamya.
Ha, tamam. Bamya bak.
Şu olmuşlar. Ne kadar sarımsak?
Hoş geldin.
Beş lira.
Bunlar taş kapılarımız
Esas taş kumu sarımsağı mı, Çin sarımsağı mı?
Bunlar için değil, yabancı.
Ne kadar?
Ne kadar alacağım?
Ufak bu zaten.
Satın olsun. Ne, ne kadar alacağım?
Ne kadar fiyat? Fiyat ne kadar? Çok diyorum ya. Yüz kağıt olsun.
Yüz kökten vermem. yüz altmış.
yüz altmış o?
Yüz, yüz kırk.
yüz kırk. Marullar bahçenin mi?
Evet bahçeden ben. Sana falan ben bir seneden bir şeyim yok, selam yok.
Değil mi? Gel şuradan gidelim mi? Horoz değil mi bunlar? Horoz mu? Ne kadar? beş yüz. Kolay gelsin.
Hoş geldin canım, hoş geldin.
Yaprak ne kadar? yüz yirmi.